E, Afganistan örneğini gördük. E, ülkelerini yönetemeyenler, ülkelerinin savunma sanayini yapmayanlar, emperyal ülkelerin geldiklerinde ne yaptığını bir kez daha görüyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Yeterlilik oranında yazılım şirketleri ve diğerlerine baktığınızda e, Türkiye teknolojik anlamda çok büyük bir devrim yaşıyor ve artık bunu biz söylemiyoruz. Bütün Avrupalı şirketler ve diğerleri e, konuşuyor. Hatırlar mısın bilmiyorum. Daha önce Türk şirketleri yurt dışına gidip fuarlara gidip oradan e, esinlenmeye çalışırlardı. Ben burada şunu gördüm. Birçok yabancı Türk savunma sanayi şirketlerinin yeni ürün yelpazesini görmek için buraya gelmiş olmaları bile beni çok mutlu etti.